Sayın Başkan, çok değerli meclis üyeleri, çok önemli bir konuyu müzakere ediyoruz değerli arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen.
İstanbul deprem kuşağında olan bir büyük şehir. Sürekli propaganda yapılıyor. İstanbul'da kentsel dönüşümle ilgili hiçbir şey yapılmıyor diye. Burada üst sınır 1500 Türk lirası. Bugün 1500 Türk lirasını çadırda bırakmazlar insanı. Kentsel yenilemenin önündeki en büyük problemlerden biri de bu. Sayın Başkan, İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ne bir teklif getirmiş.
Lütfen. Bir dakika.
Bakın, bir teklif getirmiş.
Evet.
Şimdi burada Muhammed Bey'i gündem maddesinin haricine çıkarak kentsel yenilemede yapılan geçmiş dönemki meseleleri konuşmak çok anlamsız. Ben şu teklifi yapıyorum Sayın Başkan. Burada bulunan Büyükşehir Belediyesi meclis üyelerimiz şu konuyu muhakkak ve muhakkak müzakere edecek. İstanbul'da bizi izleyen değerli halkımıza da şunu söylemek istiyorum. Bizler burada madem üst sınır 1500 Türk Lirası, İYİ Parti grubu olarak biz bir aykırı teklif vermek istiyoruz. Biz de diyoruz ki buradaki rakamın 3 katına kadar başkana yetki verilmesi hususunu burada oylayalım ve kapatalım bu konuyu. Komisyon raporundaki maddeye bağlı kalmaksızın. Teklifimizi evet bu şekilde oylayalım, geçirelim.
Zaten o aşağı yukarı. Tamam, hemen oylatayım. Peki. Evet, İYİ Parti'nin teklifini oylarınıza, aykırı teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla reddedilmiştir.